Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rivayet ettiğine göre Allahu Teala şöyle buyurdu. Kullarım, ben zulmetmeyi kendime haram kıldım. Onu sizin aranızda da haram kıldım. Artık birbirinize zulmetmeyin. Kullarım, benim hidayet ettiklerim dışında hepiniz sapıtmışsınız. O halde benden hidayet dileyin ki sizi doğruya ileteyim. Kullarım, benim doyurduklarım hariç hepiniz açsınız. Benden yiyecek isteyin ki sizi doyurayım. Kullarım, benim giydirdiklerim hariç hepiniz açıktasınız. Benden giyecek isteyin ki sizi giydireyim. Kullarım, siz gece gündüz günah işlemektesiniz. Bütün günahları affeden de yalnızca benim. Benden af dileyin ki sizi bağışlayayım. Kullarım, bana zarar vermek elinizden gelmez ki zarar verebilirsiniz. Bana fayda vermeye gücünüz yetmez ki fayda veresiniz. Kullarım, evveliniz, ahiriniz, insanınız, cinleriniz en muttaki bir kişinin kalbi ve duygusuna sahip olsalar, bu benim mülkümden herhangi bir şey arttırmaz. Kullarım, evveliniz, ahiriniz, insanınız, cinleriniz, en günahkar bir kişinin kalbi ve duygusuna sahip olsalar, bu benim mülkümden en küçük bir şey eksiltmez. Kullarım, evveliniz, ahiriniz, insanınız, cinleriniz bir yerde toplanıp benden istekte bulunacak olsalar, ben de her birine istediğini versem, bu benim mülkümden ancak iğne denize daldırılıp çıkarıldığında denizden ne kadar eksiltebilirse işte o kadar azaltır. Yani hiçbir şey eksiltmez. Kullarım, işte sizin amelleriniz. Onları sizin için saklar, sonra onları size iade ederim. Artık kim bir hayır bulursa Allah'a hamd etsin. Kim de hayırdan başka bir şey bulursa nefsinden başka kimseyi ayıplamasın.